Zarar ilkesi. John Stuart Mill, özgürlük üzerine yazdığı kitabında basit bir ilkeyi savunur. Zarar ilkesi. Bu, devletin, komşularımın ve diğer herkesin bu süreçte kimseye zarar vermediğim sürece hayatıma devam etmeme izin vermesi anlamına geliyor. Bunu düşünmenin bir yolu da yumruğumu sallama özgürlüğümün burnunuzun ucunda bitmesidir. Eğer bakmakla yükümlü olduğum kimsem yoksa, erken yaşta ölene kadar içki içmekte, egzantrik bir yaşam sürmekte veya alternatif yaşam tarzlarını keşfetmekte özgür olmalıyım. Yeter ki bu süreçte başka kimse zarar görmesin. Paternalizm korunmaya ihtiyacı olan çocuklar için uygundur. Ancak aklı başında yetişkinler için asla uygun değildir. Bu yüzden bırakın ben kendi yaşam deneyimlerime devam edeyim. Siz de kendi deneyimlerinize devam edin. Ve yaşamanın en iyi yolu konusunda yanılıyor olsam bile kendi hatalarımı yapmama izin verilmesi daha iyidir. Bu bireysel özgürlük dehanın tohumudur. Aynı zamanda sıradan insanlar için sürekli mutluluğun da temelidir ve bu nedenle de korunması gerekir. Mill, şiddeti körüklediği noktaya kadar ifade özgürlüğünden yanadır. Sadece ne söylediğiniz değil, nerede ve ne zaman söylediğiniz de önemlidir. Ancak sadece bir fikre neden olmak müdahale için bir gerekçe değildir. Çünkü ona göre bu bir zarar değildir. Muhalefeti savunuyor çünkü bu bizi entelektüel olarak ayakta tutuyor. İnançlarımızın ölü bir dogma haline gelmesini engelliyor. Ona göre iyi düşünmek için çeşitli görüşlere ihtiyacımız vardır ve dolayısıyla da sansür ilerlemenin bir düşmanıdır. Herkes aynı fikirde değil elbette. Mill'in liberalizmini eleştirenler onun çok ileri gittiğini düşünüyor. Hayatlarımız onun fark ettiğinden daha fazla başkalarıyla iç içe ve bazı konuşmalar derin psikolojik zarara neden olur. Yüze inen bir yumruk kadar vurucu olabilen bir zarara.